Evet, yine dükkanımı açtım. Ama marketime hiç kimse gelmiyor. Hiç müşterim yok. Kasam bile hep bomboş, hiç para girmiyor. Of of, ne olacak böyle?
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Müşteri geldi. Yaşasın ya, yaşasın. Evet, buyurun, dükkan sizin, ne isterseniz alın.
Ben bir sürü para getirdim, bir sürü şey almaya geldim.
Ay al canım, al hayatım. Her şey senin, her şey. Oh, al hadi ne?
Burada sürpriz yumurta var mı?
Var canım benim, bak orada işte sürpriz yumurta. Evet. Sürpriz yumurta ne zamandır satılmıyordu. Al canım, al kalemleri de al.
Kalem. Kalem.
Bak orada kitaplar var, oyuncaklar var. Canım ne istiyorsun?
Bu kitap ne kadar?
O kitap ne kadar biliyor musun?
Ama bu boyanmış.
Hayır, sadece tek bir sayfası boyanmış. Hayatım hiç merak etme. Sen al, ben kasada şimdi hepsini hesaplayacağım onların.
Tamam eminim. Bana bir tane muzlu dondurma verebilir misiniz?
Neyli dondurma dedin canım? Çilekli mi dedin?
Muzlu. Muzlu.
Ay canım benim, bak şimdi ben sana bir dondurma vereceğim. Sen böyle onun pembe göründüğüne bakma, aslında onun tadı muzlu, biliyor musun?
İlk defa deneyeceğim.
Evet. Çok güzel, çok güzel. Ay bu dondurmanın da ne zamandır satılmıyor, tarihi geçmiştir ama vereceğiz artık.
Nerede kaldı ya?
Geldi canım dondurmam. Bak sen bunun böyle pembe durduğuna bakma. O muzlu bir dondurma, harikadır. Hadi ver istersen ürünlerini okutayım da para ver bana biraz. Dit. Evet. Dit. Ver ver. Dit.
Bir sürpriz mi?
Dit. Ah, sürpriz yumurtam çok güzel canım çocuğum benim, çok güzel.
Kaç liraydı?
Evet, bakalım hemen burası 455 TL tuttu.
Ama benim sadece 450 liram vardı.
Tamam, 5 lirayı sonra bırakırsın kuzum. Versen onları bana, ver ver.
Tamam.
Ver canım benim. Hadi görüşürüz. Ürünlerini vereyim sana, dur.
Görüşürüz bakkalcı teyze.
Güle güle kızım, yine gel, tamam mı canım? Bay bay.
Tamam. Bay bay teyze. Burada.
Of, gene iyi kandırdım be. Şuna bak, 450 lira parasını aldım. <laughs> Buralarda da oturmuyor galiba. Hiç görmedim daha önce.
Kı.
Aa, birisi daha geldi. Hoş geldin canım.
Merhaba.
Merhaba. Ne istiyorsun hayatım?
Tamam, bir ben seçeyim.
Canım, özel olarak aradığın bir şeyler var mı?
Sürpriz yumurta var mı?
Ay, sürpriz yumurtam vardı. İnan ki az önce bir tane çocuk aldı. O da pek sevimli bir çocuktu. Yedim bir tık parasını. <laughs>
Kaç lira?
Canım benim, sen al parayı, hiç dert etme, al sen. Ben buradan kasadan hepsini hesaplayıp sana söyleyeceğim. Al hadi sen. Bak orada oyun hamuru da var.
Ama bunlar yapılmış.
Ya hayır, sadece bir sayfasını geçen gün yaramaz bir çocuk karalamıştı. Bir sayfa sadece.
Tamam.
Sen buralarda mı oturuyorsun küçük kız?
Hayır, ben çok uzaklarda oturuyorum.
E burada ne işin var?
Teyzeme geldim.
Teyzene mi geldin? He, tamam tamam, güzel.
Market teyze bu benim sepetime sığmıyor.
Efendim.
Kasada alabilir miyim?
Tamam ver canım benim. Sen seç istediğini, çok paran var mı senin yanında?
Var.
E tamam, hem de bayramdan sonra böyle çok harçlık biriktirmişsindir sen, değil mi?
Şunu alayım bir de.
Ay oyun hamuru mu alıyor? Allah'ım, tarihleri geçmişti hepsinin ama ne yapalım artık, alsın. Para lazım. Zaten uzaklarda oturuyormuş ayol. Hiçbir yere de gelemez yani tekrardan. Aldın mı yavrum?
Evet. Teyze bana tost verir misiniz?
Tamam hayatım, hemen sana bir tost vereceğim şimdi. Evet, bunun çok fazla kaşarı var. Bunun içinden birazcık peynirlerini almalıyım bence. Bunun içindeki peynirleri, sucukları aldım. Sadece ekmek vereceğim bu kıza. Sadece ekmek. Nasılsa çok uzakta oturuyormuş. Şikayete de gelemez. İşte bak, sadece ekmek kaldı. <laughs> Sen bunları mı aldın kuzum benim? Oy neler neler almışsın. Ay oyun hamurları. Bakalım. Dit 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 dit. Evet. Tık tık tık. 750 TL kızım.
Bakayım ben de yedim.
Ama 600 lira versen de olur yavrum. Ben seni çok sevdim. Çok sevdim seni. 600 de olur. Var mı o kadar bayram harçlığın senin? Uuu, ver kızım, ver. Hepsini ver bana, ver. Ver yavrum. Bak ben sana bir tane hediye böyle sakız da vereyim mi? Sen ver onların hepsini bana.
Var.
Bak bak bak. Çiğnersiniz bundan. Arkadaşlarınla herkese dağıtırsın. Bir sürü sakız var burada. Sen ver onları bana. Burada nereden baksan 1000 lira var gerçek.
Kredi kartıyla geç. Görüşürüz marketçi teyzeciğim. Ben tekrar gelirim.
Gel yavrum gel çocuğum benim. Görüşürüz, güle güle. Oh, şu peynirleri de şurada satışa sunarım. Sucukla peynirleri. Oh.
Merhaba.
Ay merhaba. Ay bayram sonrası bütün çocuklar dükkanıma geliyor. Hoş geldin. Canım ne istemiştin? Cüzdanın var mı yanında? Bakayım. Var var.
Marketçi teyze bana Ne tarafa tamam.
Çikolata mı istiyorsun? Ay benim çikolatam kalmamış ama kahve vereyim bari kıza. Al yavrum çikolatanı bol bol ye. Başka ne istiyorsun? Harika bir tahta kalemim var. Al bakalım. Bak böyle peynirim var, sucuğum var. İster misin onlardan? Al onları da kızım. At sepetine yavrum. At canım kızım.
Bunu ya.
Al onları da.
Bunu.
Evet. Oh. Bak böyle patates de var ama yani 10 günlük. Neyse almayan sen bunu. 10 günlük onlar. Boş ver.
Teyze bana ayran var.
Ayran mı istiyorsun sen? Ay. Bakalım ayranımıza. Ay bunun içinde de meyve suyu var ama olsun. Önünde ayran yazıyor. Boş ver ya. Sen buralarda mı oturuyorsun küçük kız?
Evet. Hayır, ben de çakacağım.
O zaman tamam. O zaman buna meyve suyunu koyalım, ayran diye verelim kıza gitsin. Hadi al bakalım ayranını. Pek de az ürün aldı. Vallahi ben bunu çok da kandıramayacağım.
Hanımefendi iki tane kaçıyor.
Lucy benim köpeğim, köpeğim. Gelsin mi? Aç o zaman gelsin. Çok da az ürün almış. Ben bunu nasıl kandıracağım bilmiyorum ama pek de küçük. Köpekle de oyalanıyor hazır. Dit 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 dit. Evet kızım. 570 TL. 570 TL. Ver bakalım canım kızım. Aa, burada çok az para var. Ver bakayım sen bana bütün cüzdanındakileri. Sonunda para bakayım. Bakayım çocuğum, bakayım bakayım. Ay bu da böyle fakir çıktı, pek de bir şey yok. Tamam canım. 570 değil 500 TL çıkmış. Olsun al canım. Güle güle canım. Güle güle bay bay. Oh be, kasam nasıl da doldu, şu paralarıma bakın. Oh oh oh. Her gün böyle 3 tane çocuk gelse mis gibi kandırırım gerçekten.
Şimdi bakayım neler almışım tek tek. Bir tane boyama kitabı almıştım. Onda sadece bir tane çizgi vardı. Bakayım şöyle boyama yapayım. Şöyle. Aa, bunlar yeri boyanmış ya. Herkes boyamış. Hani bir yeri sadece boyanmıştı ya. Ver şunlara bakayım. Bunlar neden uçları açık? Boyamıyorlar. Kandırıldım galiba. Olamaz. Hiçbir sayfası boş değil. Neyse ben sürpriz yumurtamı açayım. Aa, bu sürpriz yumurtada hiç bant olur mu ya? Neyse. Oh be, sonunda bant mı olurmuş ya sürpriz yumurtada, Allah Allah, anlamadım. Ne oyuncak nerede?
Bu ne? Sadece bir tane kağıt var. Oyuncağın resmi ama oyuncak yok. Ya hep kandırıldım ya. Neyse dondurmam iyiymiş. Güzel dondurmamı. Galiba muzlu. Bu ne ya? Hiç muz tadı da gelmiyor. Çilek tadı da hiçbir şey gelmiyor. Herhalde kandırıldım. Şimdi gidip o teyzeyi diyeceğim. Bütün paramı verecek. Üf, kandırdım.
Şimdi bir hamur almıştım, ona bakayım. Bunlar hep karma karışık ve çok bu hep çok kurumuş ve ben dondurmamı açayım. Ya bu da çok sağ. Kullanılmış ya, ben şu boyamama bakayım. Bu da çizmiyor. Bir de marketçi teyze bana demişti ki hiç karalanmadı. Bir tek bir tane sayfası karalandı. Kitabın her yeri dolu ya. Ben. Ya bu ne ya? Bu biraz bulanık gösteriyor. Bu ne ya? Çok kötü kokuyor. Geçen yıl bitmiş bunun tarihi. Neyse ben de tostumu yiyeyim. Ya bu ne ya? Bu ekmek hemen marketçi teyzeden söyleyeyim. Bir de bütün paramı aldı benden. Tekrar isteyeyim bari paramı ondan. Kalakatımı bari. Bir bakalım. Bari ailem için. Bak, baba bu ayran Peyniri çocuğum. Bunlar bozuk. Var mı bu bozuk? O zaman ben markette teyzeye gidip paramı yiyeyim.
Hey
Eyvah, geri geldi bu. Hoş geldin.
marketçi teyze.
Evet canım. Ha, ne oldu canım? Ne oldu?
Birinci bu kitap, siz dediniz ki bu sadece bir yeri boyanmış ama bakın her yeri boyanık.
Ay kuzum, ne olacak, her yeri boyanmışsa daha iyi işte, boyama derdinden kurtuldun. Daha ne istiyorsun?
Marketçi teyze, ben bunu boyamak için aldım. Neden boyama derdinden kurtulayım ki? Bu boyamaların ağzı açık ve hiçbiri boyamıyor. Bu ikinci, bu dondurma. Çilek tadı yok ve muz tadı yok, hiçbir tadı yok. Kesin tarihini geç.
Ama kuzum sonuç olarak bir dondurma yani. Ye işte, ne var yani yesen.
Ama tadı yok.
Bu sürpriz yumurtaları açtım ben ama içinden oyuncak çıkmadı.
E kuzum almışsın oyuncağını, almışsın oyuncağını.
Bu çıktı.
Daha ne istiyorsun?
Olmadım sadece. Bana çabuk paramı geri ver.
Ay kuzum ama bak şimdi ben sana ürün sattım mı sattım, paraya iadesi yok bizde. Bak şimdi ben sana güzel bir oyuncak hediye edeyim mi buradan? Çok güzel bir oyuncak vereceğim sana. Bak şimdi ben sana böyle küçücük bir harika bileklik vereceğim. Al bakalım.
Ne işe yarıyor? Kesin bozuktur.
Hayır hiç de bozuk değil. Bak sen onu al, beni dinle. Çok pahalı bir oyuncak hem de o.
Bakayım o zaman.
Evet. Bak gördün mü?
Tamam.
Oh be, oyuncakla kurtardım. Paraları da almadı. Oh ne güzel ne güzel. La la la. Aha bu gelen. Bu gelen kız da kim? Bu da gelmişti daha önce. Ay eyvah eyvah eyvah. Hoş geldin canım.
Merhaba marketçi teyze.
Merhaba hayatım, ne oldu? Ne oldu?
Bu bir, bu koklasanız da çok çok kötü kok. Marketçi teyze siz bir tane boyandı demiştiniz ama bakın her yeri boyalı.
Ay kuzum daha iyi işte, boyama derdinden kurtuldun, ne olacak?
Ben etkinlik yapacaktım bu kitapla.
Sana başka bir tane kitap vereyim, hem de o tamamen bomboş.
Tamam ver. Marketçi teyze bunların hepsi çok sert. Ben hamur.
Ne onlar? Göremiyorum ki. Ay bir bakayım kuzum. Ay hepsi mahvolmuş. Neyse tamam ya, bunlar burada dursun, oynamasan da olur. Annen sana normal hamur yapsın, onunla oyna, olur mu?
Olur.
Tamam.
Şimdi bak.
Bakayım.
Bu bir tek ekmek.
Ay yok mu onun içinde peynir, sucuk? Hay Allah ya.
Sen beni kandırdın bunu da.
Ay kuzum kandırmadım ama ben seni üzdüysem eğer sana çok tatlı bir oyuncak vereyim.
Bana paramı geri ver.
Bak şimdi ben sana ama harika bir oyuncak vereceğim. Bu oyuncak hiçbir yerde yok biliyor musun? Bak şimdi ben sana öyle bir oyuncak vereceğim ki o oyuncak başka hiçbir yerde yok. Bir tek sende olacak.
Ne?
Şu kediciğe bakayım bari. Bak bu kediciğin gözlerine baksana, sihirli kedi bu. Hiçbir yerde yok bu kedicik.
Tamam ben aldım oyuncağımı gidiyorum. Bu da bulanık gösteriyor, bu da açılmıyor.
Tamam kızım bırak hepsini. Bırak sen oyuncağını al git. Haydi güle güle yavrum. Güle güle. Oh be, buradan da parasını geri almadan kurtulduk. Hala kasam para dolu. Bak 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 bak. <laughs> Aha bu da geldi. Aa ne oldu kuzum? Ne oldu?
Bana bana şey.
Ekmek kaya kasaba. Baba yer bozuk.
Ay gerçekten mi? Hay Allah.
Bana kahve vermişsin.
Ay o çikolata değil miymiş? Ay nasıl da bilmiyorum, nasıl da oldu böyle şeyler.
Ailemi istedim vermişsin, suyu vermiş.
Ya ay olsun canım, meyve suyu da güzel, besleyici yani, ne olacak?
Çabuk bana kalemi ver.
Veremem yavrum, veremem. Bak şimdi ben sana harika bir oyuncak vereyim mi? Paranı vermeyeyim sana, çok güzel, kimsede olmayan bir oyuncak vereceğim. Olur mu kızım?
Hayır.
Olur mu güzel çocuğum? Tamam. Bunu da bununla kaktırsak tamam işte. <laughs> En çok parayı da bundan almıştım. 1000 lira vermişti bana bu. Al kızım. Al yavrum benim.
Nasıl yanacağım?
Ya çok tatlı oyuncak işte, baksana ne kadar güzel.
Kıyım böyle elini.
Neden? Al hadi o oyuncağı. Başka bir şey.
Hayır.
Ha tamam tamam, o da güzel, o da güzel. Hadi yavrum güle güle kızım. Hadi çocuğum güle güle.
Benim anne, benim paralarım gitti. Çabuk.
Senin de mi paraların gitti?
Benim de gitti.
Benim sırf bu marketçi teyze yüzünden gitti. Beni kandırdı bu oyuncakla.
Beni de bu sırf marketçi teyze için beni de bununla kandırdı. Çabuk bana paralarımı verin.
Benim bütün paralarım gitti.
Aa çocuklar merhaba.
Merhaba.
Çocuklar merhaba, ben buradan geçerken sizi duydum. Ne oldu size?
Buradaki marketçi teyze bizim bütün bayram harçlıklarımızı aldı.
Bana marketçi yapacağım.
Yerine bu parti oyuncakları verdi. İlk önce bu marketçi teyze bize bozuk tarihi geçmiş ürünler verdi. Sonra biz vermek istedik ama sonra bizi paramızı geri vermesin diye bize böyle ucuz oyuncaklar sattı.
Hayır, pahalı oyuncaklar sattık. Hayır. Hem de bütün her şeyde bozuk, hiç etkinlik yapamadık. Boyalar da boyamıyor.
Ya gerçekten mi?
Çok da ucuzdu.
Peki anne babanıza söylediniz mi?
Hayır, söylemedik.
Hayır, söylemedi.
O zaman ne yapalım biliyor musunuz? O düzenbaz marketçi teyzeyi o zaman hemen polise şikayet etmeliyiz arkadaşlar.
Tamam.
Sizi çocuk görmüş ve sizi kandırmış. Bütün paranızı elinizden almış.
Bir de benim tüm bayram harçlıklarımı aldı, hiç de geri vermiyor.
Bana
Tamam kızlar, merak etmeyin. Ben şimdi hemen polis ekiplerini arıyorum. Bütün paranızı size geri verecek, tamam mı?
benim de bütün paralarımı Aşıkları.
Tamam, ben şimdi hemen ilgileniyorum. Alo, polis mi? Evet kızlar, hiç merak etmeyin. Ben şimdi onu polislere şikayet ettim. Az sonra bir ekip buraya gelecekmiş, tamam mı? Bütün paralarınızı geri alacağız ondan. Düzenbaz marketçiden alacağız. Eyvah, bu gelen polis mi? Ay memur hanım merhaba.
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 Merhabalar.
Merhabalar.
Buyurun, ne oldu, ne oldu?
Çabuk o dışarıda üzülen çocukların paralarını geri verin.
Evet, evet.
Ay memur hanım bir dakika, ben onlara ürün verdim ya, ürün verdim ben onlara.
Onların hepsi bozukmuş.
Ya değil ya memur hanım, bizim dükkanda bozuk hiçbir şey yok.
Hepsi karışık.
Bakıyoruz, inceleme altına alıyoruz.
Evet, bakıyoruz.
Bunun tarihi geçmiş belli.
Ay eyvah, şu tost da burada kalmış.
Bunun tarihi diğer yıldan geçmiş.
Bakalım.
Ver bakayım şu elindekini, ver.
Ay memur hanım, bu bir şey değil.
Ver dedim.
Of, gitti.
Bakın boya.
Bakalım şuna.
Boyamıyor.
Ay o bücürükler başıma ne işler açtı benim böyle.
Bunun içinde bir şey yok.
Tamam tamam, çağırın, bütün paralarını vereceğim. Çok özür dilerim. Hepsinden özür dileyeceğim şimdi ben.
Çabuk.
Bütün dükkanınızı kapatıyoruz.
Ay gitti bütün.
Ceza veriyoruz. Sizin buraya cezanızı yazıyorum. Mühürlüyorum dükkanınızı. İnsanları kandırmaktan, bozuk ürünler sat. Dükkanınızı mühürlüyorum. Çok üzgünüm.
Lütfen yapmayın memur hanım, ne olur bir daha yapmayacağım.
Hayır, şimdi bilgisayarınızdan tüm tarih geçmişinize bakacağım. Bakalım hangi yıla kadar kandırmışsınız insanları.
Eyvah, tamam çağırın o çocukları. Bakın paralarının hepsi burada.
Hayır.
Hepsine geri vereceğim. Ne olur yapmayın.
Hayır, şimdi bakıyorum.
Lütfen memur hanım, bari siz yapmayın.
Siz 2 yıldan beri mi kandırıyorsunuz insanları?
Kandırmıyorum.
Vay vay sizi. Cezayı yaz.
Cezanızı yazdım.
Ya bu ne böyle, çok fazla bu para, asla ödeyemem. Dükkanımı da kapatıyorsunuz, nasıl ödeyeceğim?
Ödeyin çabuk.
Of of, dükkanım elden gitti. Şu cezaya bak, ben bunu nasıl ödeyeceğim ya? Yine mi siz geldiniz? Sizin yüzünüzden dükkanım kapandı benim.
Kafası bizim yüzümüzden değil, senin yüzünden.
Bizim yüzümüzden değil, senin yüzünden.
Ay tamam be tamam, öf. Alın hepiniz paralarınızı.
Çabuk. Nerede paraları?
Hepiniz alın paralarınızı, gidin hadi. Gitti zaten, dükkan da kalmadı elimde.
Bana da.
Sizi çok şikayet edeceğim.
Bana da paramı verin.
Ettiniz zaten, kapanıyor benim dükkanım.
Sizin suçunuz, yapmasaydınız insanlara bozuk
Bana da paramı verin.
Keşke hiç gelmeseydiniz buraya.
ürünleri satmasaydınız. Gelmeseydik insanlara daha da bozuk ürünler satmaya devam edecektiniz.
Bana bunu verin çabuk.